Başla! HİAKADEMİ T V'deyiz. NESLİHAN CANIOĞLU. TEDx'i Türkiye'ye getiren Ali Üstündağ bizimle tanıtım videosu.
Hazır mıyız?
Warm up yapıyoruz. <laughs>
Buyurun.
Korkumuz ne biliyor musun?
Korkumuz ne?
Şimdi hepimizin bir konfor alanımız var.
Evet.
Güven alanımız var.
Evet.
Konfor dediğin zaman güven alanı. Yani burada yani rutini biliyorum, ne olacağını biliyorum, şu olacak, bu olacak. Bu sen de şey yani burada iyiyim ya işte.
Yani
Ne, niye bozayım ki? Üstelik çıktığım zaman bilmediğim, tahmin etmediğim, nasıl işlediğim bilmediğim bir belirsizlik.
belirsizlik.
Şimdi ortada bir konfor alanın var, comfort zone.
Hı hı.
Çıktığın zaman belirsizlik. Şimdi belirsizlik korkutucu. Çünkü sen hayata karşı davran, yani şimdi bazı insanlar cesurdur.
Hmm.
Dolayısıyla o konfor alanlarında bir problemler yoktur. Çıkarlar, giderler, girerler, çıkar. Ya da o korku alanı, korku alanı içeriye alır, korkmamayı öğrenir. Yani korkusundan korkmamayı öğrenir.
Nasıl olacak?
E işte ne var biliyor musun? Konf- korku. Şimdi ben buraya çıkarsam ne olacak? E dene. Ama yok ya, hayatı bozulur. Ya olmazsa? Ama şeyi görmüyor. Korku alanının bir ötesinde fırsatlar dünyası var. Şimdi onu geçebilse fırsatlar dünyasına gelecek ve fırsatları bir projeye çevirip kendini gerçekleştirdiği zaman başarılı olacak hayatında.
Asıl mutluluk o değil mi?
Evet ama o küçük çember var ya hemen bilinmeyen alan, işte orası korkutu, korkutan.
Evet.
Şimdi bazı insanlar hayatlar öyle bir şey ki travma ayağını kaybediyor veya bir şey oluyor ve onu aşmak için onlar bazen çok daha cesurlar. Çünkü comfort zone'ları o kadar küçülmüş ki onlar başka çaresi yok ve atılıyorlar.
Hmm.
Me Too hareket eden sonunda kadınlar yeter artık dedi.
Evet, me too. Aynen.
O da yani
Güzel bir gönderme oldu. Teşekkür ediyoruz Ali Üstadıma. <laughs>
onun için yani bence O, kon-, o konforun dışı da korkma.
Hı hı. Ne olabilir ki yani?
Ben ne olabilir ki? Aynen, ne olabilir ki? Ve sen kendine güveniyorsan ya seni kendin keşfedeceğin, kendin ya-, yaratacağın bir dünya yarat.
Hı hı.
Öncü olursun ya. En iyi, yani en kötü değil, en iyi, en iyi ihtimalle öncü olursun, en kötü ihtimalle başka fırsatlar tanırsın. Ama orada kafeste kalmazsın. Bunu anlatmak çok zor. Korkumuzu ve o zaman demek ki çok...
Kafeste kalmak daha kötü ya.
Hı?
Kafeste kalmak daha kötü değil mi?
Ama onun farkında değil ki. Sen şimdi rahatsın, işte para kazanıyorsun, ailen var, çoluk çocuğuna karıştın. Zaten çoluk çocuğa karıştığın zaman bir on iki senen gidiyor. <laughs> O çünkü hani koca bir yandan hani, e, çoluk çocuğa işte bu düzende esasında paylaşmak lazım.
<laughs> Evet. Evet.
Ama onlar meşgul ediyor seni zaten yani. Ee, öyle şey derim yani çocuk çıktı mı hayatın değişiyor.
Hı hı.
Bazı şeyler vardı böyle. Çocuk çıktı mı hayatın değişiyor. Bir de fırtınaya girdin mi çıktığın zaman aynı kişi değilsin.
Hımm.
Yani fırtınaya gir. Yani tekne metafor şey. Fırtına, tornadonun içine giriyorsun. Dalgalar altı yedi metre. Öleceğim, bitti hayatım falan. Eğer sıyırırsan şanslı olduğunu ve o seni tamam seni değiştirmiş olacak. Çünkü o testi geçmiş olman lazım. Ve you survive, yani çıkıyorsun. İşte oraya atılacak.
Hımm.
Kimi atılıyor, ben yaparım diyor, giriyor. Kimi de onu yaşıyor ama çıkıyor. Yani bir, bir fırtınadan sonra her anlamda hem metaforik hem de gerçekte artık in-, aynı insan değiliz. Karakter değişmiyor ama deneyim değişiyor. Deneyim seni çok etkiliyor.
Ve kendini aslında potansiyelini görüyorsun.
Aynen.
Yoksa nasıl deneyeceksin?
İşte atılacaksın.
Gerçekten potansiyelinin ne olduğunu nereden bilebilirsin ki böyle bir şeyle karşılaşmasan?
Mesela ben yetmiş, bin dokuz yüz yetmiş beşte onu bile sorgulama.
<chuckles>
Ben anladım ki Fransa'da kalırsam ben hiçbir zaman birinci sınıf vatandaş olmayacağım.
Hıh. Hımm.
Hep Türk olacağım. Ne yaparsan yap. T'es pas un Fran-,
Sizi empati hissetmemin nedeni bu olabilir.
t'es pas français derler.
<chuckles> T'es pas français.
O zaman dedim ben Türkiye'ye döneceğim ama orada birinci sınıf vatandaş olacağım.
Var.
O potansiyelim var. Benim böyle milliyetçiliğim de yok. Ama bana ön yargıyla davranan insanlar karşı milliyetçiyim. Ben Türk'üm diyorum. Yoksa hiç öyle bir düşünce ben dünya vatandaşıyım.
Aynen. Aynen.
Bana sorarsan pragmatikte.
Evet.
Ama bana böyle karşıma geliyor. Vous êtes Turc?
<chuckles>
Yes. Are you Turkish? Yes.
<laughs>
Can I ask you a question? Why diyorum. Yani şimdi bana niye soru soruyorsunuz ki? Ben de dünya vatandaşıyım.
Evet, evet.
Ama siz Türk.
Bir ön yargı var değil mi ülkemize karşı?
Yani o zaman inadına Türk oluyor.
Sırf ön yargıya karşı.
Evet.
Ön yargıya tahammülüm yok.
Ya aynen böyle bir şey yaşamıştım Paris metrosunda. Fransızca sohbet ediyoruz. Sonra şey dedi, ya Fransızcanız çok iyi ama dedi biraz aksanınız var. Nerelisiniz? İtalyan mısınız? Hayır, Türk dedim. Şöyle döndü, bir daha benimle konuşmadı. Biliyor musun?
Öyle salak.
Sonra şey hissettim. Peki dedim, seni <laughs> affediyorum. E, kim bilir hani nasıl bir şey var, bilgi var zihninde.
Hmm, hmm,
Ama orada hissettiğim şey şuydu. Ülkeme dönmeliyim ve iyi şeyler yapmalıyım. Yani az ya da çok, hani diyorsunuz ya çorbada tuzum olsun.
hmm.
Çünkü ülkeme gerçekten inanıyorum. Vatanıma inanıyorum. İnsanlara buradaki güzelliklerin henüz işlenmediğini düşünüyorum. Siz mesela çok katkı sağladınız. Hala, hala bir sürü şey yapıyorsunuz.
Ben dediğim gibi yani ben insanlığa inanıyorum. Yani inanmaya çalışıyorum. Ee, çünkü mesela dünya tehdit eden, şu an tehdit eden climate change, yani e, o dünya dünyanın bir meselesi, halledilmesi gereken bir şey. Yani onun çünkü e, ne e, neydi climate change'in Türkçesi şey e, ne climate change'in Türkçesi?
Hmm. Ha şey, e, iklim değişikliği.
İklim değişikliği hepimizi etkileyecek.
Hı hı. Elbette.
Yani Amerikalı veya Çinli veya Hindistanlı'nın böyle çevreye verdiği zarar, e, ben onun zararını kurbanıyım.
Evet.
Dolayısıyla ben çok hem Türkiye'ye bakıyorum hem dünyaya bakıyorum.
Evet, tabii ki.
Esasen ben bence Türkiye o kadar ilginç bir yerde ki, çünkü ne çok gelişmiş ne geri kalmış, arada arafta kalmış bir ülke.
Arafta biraz.
Tam ge- gelişmeye çalışıyor ama inanılmaz da başarılı hikayeler var. Yani Amerika, Fransa'ya veya gelişmiş dünya ders verecek kadar güzel öyküler de var burada.
Evet.
Ee, onun için böyle ilginç bir yer. Yani bir deneyim ülkesi esasında, geçiş ülkesi ve e, bazı şeyleri de düzgün yapabilirsek örnek olabilecek bir ülke.
Hmm. Evet hocam.
Ama e, maalesef insan yapısı, yani o kıskançlık, ego meseleleri falan, bütün bunlar işte bizi yanlış yerlere de sürükleyebiliyor. Yani çevremizde maşallah çok da güzel ülkeler var. Hepsi harp içinde, hepsi e, saldırgan, hepsi şey. E, o zaman savunuyorsun.
Hı hı.
Ben esasında make peace not war dediğin adam sonunda ya savunmak, savunma sanayi neredeyse savunacak hale geldi. Yani harp dünyanın en yıkıcı şeylerden bir tanesi. Ama insanlık da bundan vazgeçmiyor. Bunu da anlayamıyorum.
Evet, bir tarafta öyle.
Ama
Bir taraf karanlık.
ama sen kendini savunamazsan o zaman seni istila ederler.
Hı hı. Hı hı.
Ya böyle garip bir şey. Yani harplar senelerce Kabilelerin içinde, içinde de var.
Hı hı.
Dolayısıyla acaba bunun önüne nasıl geçilir?
Nasıl? Aydınlığa hizmet ederek diye düşünüyorum hocam.
Aynen, aynen. Eskiden herhalde çok daha rahat insanlar kesip biçiyorlardı. Şimdi yani Hong Kong'da bile hesap, yani Çinler hesap vermek mecburiyetinde.
Hmm.
Veya işte herhangi bir yerde hani eskisi kadar katliam olamıyor.
Çok şükür diyelim.
Çünkü artık e, her ne kadar basını sustursan, susturmaya çalışsan bile bir şekilde sızıyor arada.
Evet.
Evet, gene de yani represif sistemler var. Yani diktatörler. Ama ne yapacaksın? Yani şey e, anayasada, anayasa, anayasada en zor yönetim şekli demokrasidir diyor.
Yine de umut. Evet. Umutlu musunuz peki?
Ya es,
Gelecekten umutlu musunuz?
ben pozitif bakmaya çalışıyorum.
Hmm.
Çünkü negatif, başka boyutta bakıyorum. Umutta bağlarsam çok aşırı pozitif olacağım. Ne umutsuzluğa bağlarsam pesimist olacağım.
Evet.
Ben ne kadar çözüm üretip de onu insanlara kavuşturabilirsem umudum artacağını. Dolayısıyla benim görevim esası bilgiyi yaymak ve o bilgiyi paylaşmak ki bir şeyler düzelsin. Greta Thunberg'in yaptığı esasında herkes böyle çok popüler ama bir fotoğraf gösterdiler bize dün, evvelsi gün.
Hı hı.
Tek başına okulun köşesinde pankartında dur, durduğu andı. Şimdi binlerce, milyonlarca, dört milyon insan takipçisi, takip ediyor. Takipçisi demeyeyim, takip ediyor. İşte Davos'ta konuştu. Ama bir fotoğraf vardı. Tek başına okulda isyan ediyor.
Ya değil mi?
İşte orada cesaret vardı.
Lider.
Lider değildi.
Kimse olmasa bile orada.
Lider değildi esasında. İsyankardı.
İsyankar.
Liderlik ayrı bir şey. Yani liderlik de öğretiliyor. Evet, onlara da ihtiyaç var ama o isyan ediyordu.
Hı hı.
O tek başına cesaretli miydi? Öyle bir düşüncesi de isyan ediyor. Ne şanslı ki o ülkede, o ülkelerde oldu.
Hı hı.
Amerika'da ya- yaşatmazlardı, Afrika'da zaten kimse dinlemez. Burada dinlemezdik. Orada onun etrafı o eko, eko sistem demeyeyim ne, o etrafında insanlar toplanınca, basına yansıyınca o tetikledi.
Hı hı. Hı hı.
Amerika'da yaşatmazlardı, yani yaşatmazlardı, kimse takmazdı.
Evet.
Çünkü çok fazla benzer hareket ama kimse sembolize edemiyor. Onun için oradan, yani oradan çıkması sanki bir şans.
Evet.
Peki hocam, <laughs> hiç keşkeniz var mı?
Hı.
Yok gibi geliyor ama bir sormak istedim.
Ya bu Fransızca, şimdi bu Fransızca söyleyeceğim de Türkçesi, Türkçesi e, keşkenin karşısı avec si, si t'avais fait ça, si t'avais fait ça derler ya.
Oui. Allez-y monsieur.
Çok güzel bir laf vardı.
Evet.
Avec des si, on mettrait Paris en bouteille.
<laughs>
Onun için keşke, evet herkesin keşkesi vardır. Ama keşkenin, ya ben Paris'te kalsaydım ne olurdu? Bilmiyorum.
Hmm.
Keşkelerin senaryoları ne, nasıl olurdu bilemiyorsun. Çünkü işin bir tarafı sen hayatı ne kadar yönetebiliyorsun. Bir de hayat sana bir şeyler, bir e, deck of cards veriyor, yani sana bir el veriyor. Bu yani çıkacağım aşağıda bir araba üstümden geçecek, bacaklarım, bu benim hesapta olmayan bir şey.
Allah korusun.
Ya da ne bileyim ben bir uçak düşecek ya da bir şey olacak.
Hı hı.
Hesapta olmuyor ama hayat bu.
Hı hı.
Yani hayata karşı nasıl davrandığına bakar.
Hmm.
Onun için ben, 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 benim amacım şu an bu saatten sonra ki hep iletişimciydim.
Nasıl yorumluyorsun? Nasıl, nasıl tepki?
Ee, başta çok şuurlu bir iletişimci değildim. Yani ben o mesleği neden seç, birçok mesleği neden seçtiğimi sonradan anlıyorum. Anlıyorum. Hep iletişime girmişim.
Hep iletişim.
Ama varmış ama ben iletişimci ol- olacağım diye tanımlama yoktu.
Tanımlama yoktu.
Sonra bir baktım hep onunla uğraşmışım.
Hı hı.
Ve iletişim gücüne inanıyorum ama yani şu var. Her kaderi sen tarif edemezsin ki. Kader sana ne verirse onunla baş edeceksin.
Hmm.
Senin kadere karşı olan tepkin önemli. Bazen.
Senin başına ne geldi değil de senin nasıl tepki verdiğin önemli diyorsunuz.
Hı.
Son olarak hayatınızdaki varsa üç tane önemli öğreti. Böyle benim yoluma hep ışık tutan üç tane önemli öğreti.
Meraklı olun.
Meraklı.
Ee, kişiniz tutarlı olsun.
Kişilik tutarlı olsun.
Ve e,
Say it, do it mi? Söylediğini yap.
e, meraklı ol. Yok. How?
Hı hı.
How'u merak et. On, ama şimdi o başka bir yere gidiyor. Çünkü how, how'u merak ettiğin zaman why geliyor.
Vay geliyor, evet.
Ondan sonra bence do it. <laughs> Yani veya share it.
Okey.
Yani eğer bunu...
Share it.
Ama ben meraklı olun,
Tamam.
tutarlı olun, kişisel tutarlılığınız olsun.
Hı hı. Süper.
Ee, Generous. Neydi şu? Ee,
Yani daha, e, paylaşımcı, daha, e, mert.
generous, mert, paylaşımcı, yani ver, bonkör.
Evet, evet. Bonkör. Hı hı.
Mesela bonkör ol. Yani odur.
Evet.
Yani onu paylaş, bilgini paylaş, sevgini paylaş, iyiliği paylaş. Onun için meraklı ol, hayatı öğren, evreni öğren, ne öğreneceksen öğren, tutarlı ol ve ne biliyorsan paylaş ki çok fazla insana dokun.
Siz bunların hepsini yapıyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Öyle mi?
<chuckles> İyi ki varsınız.
Bazen, bazen diyorum ya daha yapacak çok işim var.
Ya çok güzel.
<laughs> Evet, o, o kesin şu an.
Sizinle konuşmak çok güzel. Çok ilham verici.
Kesin.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi ki varsınız.
Ya onu bilemem. Siz söyleyeceksiniz.
<chuckles> İyi şeyler konuşmaya devam edeceğiz.